P J Games'ten selam gençler. Arkadaşlar hatırlayın, bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz. Arkadaşlar Wilson amca gençlik iksiri bulmuştu. Bildiğiniz çocuğa dönmüş Wilson amca ya. Bu bizim bildiğimiz Wilson amca, Wilson dayı var ya. Art, Wilson abi bile diyemiyorum çünkü Wilson kanka demek lazım çünkü arkadaşlar. Bildiğin çocuğa dönmüş ya. Evet arkadaşlar, o iksiri bulma, mutlaka bulmamız lazım. Çünkü o iksiri birilerine satacak kesin var ya. Bunu var ya insanlığın kötülüğüne kullanacak. O yüzden o iksiri bir, bir an önce bulmamız lazım. Evet arkadaşlar. Aa bu ne? Oha! Abi rayların, aha. Bu tren vagonlarını çalıştıran şey makinenin içerisinde anahtar buldum. Aa vagon içine atlayabiliyor muyuz? Hii, ay ay ay. Ulan ne oluyor ya? Bir anahtar alayım dedim arkadaşlar, düştüm ya. Aa şemsiyemiz de burada. Aa Wilson amca geldi. Ay biz Anan amca dedik, o yüzden yakaladı.
Aha!
Kanka. Kanka çocuk olmuşsun kanka.
Oo, zıpla zıpla dur burada. Yakalayacağım seni şimdi.
Vallahi kanka ayıp ediyorsun ya. Ya artık yaşıtız ya. Sen de benim yaşlarımdasın ya. Gözünü seveyim ya. Dur kovalama beni ya. Evet arkadaşlar şu an muhabbeti o yüzden geyik yapıyorum şu anda. Hemen kandır. Allah tuzağa bastık çok hızlı bir dakika.
<laughs> Ayağına tuzağa bastı.
Hemen. Abi.
Nasıl bir şeymiş ha?
Abi çok hızlı bir şekilde hemen hemen girmemiz lazım hemen. Oh be ya.
Lan?
Aha abi.
Nereye kayboldun şimdi sen?
Abi sen bizi tanımıyorsun ya. Biz efsane oyuncuyuz. Sen bizi tanımıyorsun daha ya. Hii, elektrik süpürgesi.
Aha, süpürgemle çekerim seni işte.
Anam duvara yapıştım. Ya bir dur. Anam duvara yapışıyorum. Hareket edemiyorum. Aha işte bu. Oley. Arkadaşlar. Arkadaşlar mantar tabancası buldum. İnanamıyorum. Mantar tabancası. Evet şimdi. Şimdi bütün kozlar benim elimde. Burada ne var? Aa buraya geçmem lazım mutlaka. Ama nasıl geçeceğim? Evet. Hii, yanlışlıkla cam kırdım. Yo bilerek kırdım. Evet. Şimdi nerede Wilson amca? Gel bakalım. Wilson amca gel bakalım. Ben niye Wilson amcadan kaçayım ki artık? Aa, buraya maymuncuk lazım. Şimdi. Bakalım Wilson amca. Wilson amca kork benden artık. E, şu kameraları etkisiz hale getirelim. Gerçi ben kamera sistemini kapatmıştım ama her neyse Wilson amca bir de açar açar orayı. Heh, gel gel Wilson amca gel.
Aha!
Camı kırmadan.
Ben de hangi camı kırdın diye geliyordum.
Ya sen camdan niye giriyorsun Wilson dayı? Aman ya niye ben sana Wilson amca Wilson dayı diyorum. Kanka gel.
Dur dur dur, nereden buldun onu?
Kanka sen
Yıllardır arıyordum ben onu.
Kanka sen kaç yaşındasın ya? on beş misin?
Bak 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 bak. Ver onu ver. O benim en sevdiğim şey.
Ha, senin yaşın böyle küçülünce sen oyuncaklarla oynuyorsun değil mi? Oo, kim kimle oynuyormuş hemen. Oo abi. Aa şemsiye görünce aklıma geldi. Arkadaşlar şemsiye bize acilen lazım.
Gel buraya, onu bana ver, sana su tabancası vereceğim, gel.
Ya sen bana Lego ver ya. Ya sen hangi oyuncaklarla oynuyorsun? Ben Lego istiyorum ya. Lego var mı Lego?
Lego istemem, ben robotlarla oynarım.
Uzaktan kumandalı araç, araç ver bana. Arazi aracı olsun ama. Evet abi. Aa!
Ne yapıyoruz biz ya? Oturduk sohbet ediyoruz ya.
Oturmadık. Anam. Arkamı döndüm birden. Aa bir saniye dur.
Aa, bir saniye. Ben burayı ne zaman açtım ya? Anam ne oluyor? Lan ne oluyor?
Aa, aa, olamaz.
Aa! Wilson amca, Wilson amca ne oldu sana? Ya dışarıdaki Wilson, genç Wilson sen mi?
Ah gençliğim ah.
Dışarıdaki genç Wilson sen değil misin? Ne oldu sana? Ne olmuş? Wilson amca beni duymuyor musun?
Buradan çıkamıyorum.
Aa arkadaşlar dışarıdaki.
Oh.
Aa bir saniye. Bu iksirin yan etkileri arkadaşlar. Gerçek kimliğini buraya hapsetmiş.
Ah başım, gözlerim başım çok ağrıyor.
Bir şeyler oluyor, ne oluyor? Wilson amca ne oluyor sana? Anahtarı alayım bari. Hii, kayboldu. Arkadaşlar. Olamaz. O gençlik iksiri var ya. Böyle bir yan etkisi var galiba. Gerçek kimliğini yok ediyor. Anam ben ne yaşadım biraz önce ya? Anam şu elimdeki şeyleri atayım. Anahtarı alamıyorum bir türlü. Aa gerçek Wilson amca buradaymış. Buraya kilitlenmiş. Ee o genç olan kim? Vay be. Demek ki aynı anda arkadaşlar hem gençliği hem gerçek karakteri demek ki bir araya gelemiyor. Onu buraya hapsetmiş genç olan. Abi biz film içerisinde miyiz ya? Bu film oldu ya resmen. Vallahi var ya kafam. Şşş, bak kanka.
Aha.
Kanka senin gerçek kimliğini gördüm orada. Gerçek Wilson amca gördüm. Sen onları sen mi kilitledin oraya?
Ne anlatıyorsun ya? Hikaye mi anlatıyorsun?
Ya
Öykü mü anlatıyorsun? Roman mı anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun?
ya kanka gerçekten diyorum ya. Gözünü seveyim ben deminden oraya girdim ya. Se Ana.
Yakaladım işte. Ah.
Abi laftan anlamıyor ya. Kime anlatacağız abi? Arkadaşlar Wilson amcaya bir şeyler anlatın ya. Siz anlatın bari. Aman kanka pardon. Wilson amca.
Kimse bana bir şey anlatmasın.
Wilson kanka amca. Wilson dayı kanka amca. Dayı abi, abi ya kafa gitti ya. Ne diyecektim ben ya buna? Kanka mı diyecektim? Heh. Bu arada üst kata çıktık abi. Çatıya çıktık. Aha bir saniye şu yandaki şeye girmemiz gerekiyordu. Pencereden buradan girmemiz gerekiyordu ama neresi? Burası mı? Nasıl gireceğiz peki? Balkon nerede abi? Balkona girecektik. A anam şuraya girecektik ya. Şemsiye açmadan girilir mi abi oraya? Tekrar deneyeceğiz abi. Yine çabuk gir.
Aha.
Sen var ya sen gerçek Wilson amcayı sen kilitledin oraya değil mi? Anam dur.
Ha, böyle oyalanırsan yakalarım.
Gerçekten doğru söylüyor. Doğru lafa diyecek söz yok. Evet. Ya bu ne zaman açtı bu güvenlik kamera şeyini ya? Gel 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 gel.
Senin işin gücün yok bak kamerayla uğraş. Uğraş uğraş benim işime geliyor. Seni daha kolay yakalıyorum.
Şş, bu arada görmediğimi zannetme ha. P J Games kıyafetlerini giymişsin ha. Wilson amcanın üzerindeydi o. Sen almışsın tamam çaktırma. Şş. Arkadaşlar bu, bu genç Wilson kanka da var ya, o da bizim P J Games hayranı ha. O yüzden kıyafetimizi giymiş. Abi nerede benim şeyim şemsiyem? Heh. Hemen balkona geçmemiz lazım. Neresi abi? Yanlış yerde olmasın sakın ha. Evet, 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 evet başaracağız. Evet işte bu ya. Ya sen biz aha işte evet aradığımız maymuncuk da burada. Peki buraya girmeye ihtiyacımız var mı? Sen dur. Hii, yeşil anahtar yok ki bende. E zaten biz girdik buraya ya. Gerek yok şu an abi zaten. Ana!
Gel bakalım, bekliyorum seni.
Ana! Elektrik süpürgesi. Olamaz. Hayır.
Hadi kolaylık.
Al al al.
Oo, gel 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 gel.
Hayır anam.
Oo!
Anam. Vallahi ağa yakalanan balık gibi yakalandım vallahi var ya. Hemen üst kata çıkıyoruz. Anam geliyor peşinden. Koş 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 topuk.
Evet gel, gelmiyor şu an, beni takip edemiyor. Hemen maymuncuk kullanmam lazım. Evet maymuncuk neredesin? İşte bu. Hayır bu değil bu. Tamam güzel. Oh be yara. Ana manken dolu burası. Ulan bu mankenler niye böyle hiza, hizaya geçmiş? Oğlum asker misiniz lan siz? Vallahi saydırırım ha kafanıza. Evet bakalım şunları. Bunların arkasında işimize yarayacak bir şey var mı? Yok yok yok. Evet abi gençlik iksiri bulmamız lazım ya. Levyeyi bulmamız lazım, anahtar bulmamız lazım. Nerede? Umarım var ya arkadaşlar. O kilitlediği yerdedir ya. Aa burada ne var? Bir saniye hemen bakalım. Bakamıyoruz ki. Önce şuraları bir kontrol edelim. Çekil abi sen şuradan. Yok sağında solunda bir şey yok ya. Hayda ben niye girdim ki abi buraya niye? Hah! Allah! Mavi anahtar buradaymış ya. Gözünü seveyim ya. Deminden beri elimde anahtar var. Aa bir saniye. Bu alttaki şeyi kapattı. Tamam anladım. Tamam. O yüzden girmişiz buraya. Evet arkadaşlar çok az kaldı şimdi. Wilson amcanın çok gizli gençlik iksirini sakladığı bodruma gireceğiz. Ama abi korkuyorum ya. O iksiri ben de kullanırsam şimdi gerçek beni yok edersem ne olacak ya? Adam farkında bile değil ki. Ama en azından yok etmem lazım. Çünkü arkadaşlar düşünsenize insanlar bunu kullandığını. Gerçek kendileri yok olacak. Yerlerine böyle gençlikleri geçecek. Olmaz. O yüzden o iksiri hemen yok etmem lazım. Evet başka işimize yarayacak bir şey yoksa çıkıyoruz abi. Bakıyorum yok. Evet şimdi. Mankenler. Anam koltuk takılmış abi. Hemen atalım şu koltuğu. Ya yolum şaştı. Ya çeksenize kapının önünden. Ya sizin yüzünüzden kapıyı açamıyorum. Ha bunlar var ya sırf Wilson amca var ya bunlar var ya sırf ayağıma dolasın diye engel olsun diye koymuş buraya. Senin çakal Wilson amca. Wilson amca demeyelim ya kanka diyeceğiz ya. Wilson kanka ya Wilson amca iyiydi. Hii, buraya kamerayı arttırmış. Hemen. Şunu. Aha buraya da koymuş bir tane. Hemen mutfağa girmemiz lazım. Lan nereye girdim ben?
Hı?
Şu an beni görüyor mu acaba? Nerede bu? Lan çekil ya. Aa dışarıda gördüm. Onu gördüm valla dışarıda. Hayır. Şuraya yatağın altına, altına mı saklansam? Saklanayım.
Aha!
Hayır. Ana gördü beni galiba. Ana.
Gördüm.
Ana. Görürken yakalandım ya. Şey saklandım o yüzden yakaladı. Ne yapıyorsun sen?
Oh!
Kanka ne yapıyorsun ya? Abi arka taraftan dalacağız şimdi. Hemen şuradan dalalım. Nerede abi? He şuradan.
Hadi gel sen de beraber spor yapalım gel.
Spor mu?
Gençlik sporu.
İyice kafayı takmış bir gençlik olayına. Abi hemen buzdolabına ne erittik acaba? Ha kart. Güzel. Oo sandalyeyi ben mi koymuştum buraya ya?
Anam kaçmam lazım.
Aha.
Allah arka.
Ho!
Oha enseden yakaladı vallahi. Evet. Kartı bulduk abi. Hemen kartı bulduk, hemen gidiyoruz. Kart hemen.
Aha kolay lokma. Geliyorum, yakalayacağım seni.
Ya sen kapıyı açtın, camı niye kırdın? Al sen o zaman. Al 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 al. Koş abi.
Dalga geçiyor benimle ya.
Dur bir daha abi, bir daha abi. Hemen gidiyoruz, hemen kart açıyoruz, hemen dalıyoruz abi. Gençlik iksirini yok edeceğim.
Ver misketlerimi.
Ana senin gençlik iksirini yok etmeye gidiyorum ben. Hadi bakalım arkadaşlar. Ana bir saniye dur. Hayda.
Ha geldim.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.